Şu an Ambaryan'ın alt tarafındayız. Değirmen yanında tarafı. Yeni yapılan aşevi. Yapanlardan Allah razı olsun. Herkesin kesesine bereket. Bugün amcaoğluna geldik çay içmeye. Amcaoğlunun malikanesinin dıştan görünüş hali. Hemen çay de, yani derenin hemen kenarında çok güzel bir manzarası var. Şöyle bir girelim bakalım. Bizim tipik köy evleri. Emine kapıyı şey yapıver.
Kırpıkları çek duvarda, kırpıkları.
Kapıyı örtün geç çıkar.
Kapıları ver. Ana, bizimkilerin haberi yok, ezberim. Şey fasulyesi. Çiçek açmış vallahi. Estağfurullah dışarıda.
Tamam mı? Tamam mı? Hepsini seyrediyorum. Ne yaptın? Buldu mu? Buldu mu? Olsun bakalım.
Yeşillikler içinde eski adı Ambaryan'la yeni adı Bengü Köyü.
Babam öyle.
Yani bizim köyümüz.
Her gelmezde bir teyip getirdi valla.
Kandan gidiyor.
Ha, kesinlikle.
Amcaoğlu semafer yakmış.
Evet.
Ha yukarı mı çıktınız?
Yukarı evet.
Ay.
Selamünaleyküm amcaoğlu. Kolay gelsin.
Aleykümselam amcaoğlu, hoş geldin, şeref verdin.
Hoş bulduk. Eyvallah amcaoğlu.
Ay, hadi be.
Beni şenlendirdiniz. Amcamın oğlu, kızları, torunu geldiler buraya.
Ay güzel şey yapın ikiniz konuşun.
Torunlar geliyor daha. Sağ olsun, Allah razı olsun.
Amcaoğlu'nun malikanesinin önü.
Bugün bayramımız bizim.
Muhtar Mehmet olaydı, orada duvarda bir çan vardı, içi boş. Onu alıp isteyecektim.
Ana orada çekim yapıyordu, bağırıp durmuyor.
İsteyecektim.
Bağırıp sesin gidiyor oraya çıkıyor.
Geçsin muhtara geçsin de yollasın çanı.
Bugün burada Ömer eniştem geldi bize de. Ömer eniştem o şey, duyamadı galiba. Ömer diyor ki, baban çekim yapıyor.
Amcaoğluna bugün çay içmeye geldik.
Ömer abi diyor, biz de ben bu desin, orada desin, portakalları çok sattı. Helal etti ya.
Yeşillikler içinde çam ormanları,
Portakalları çok sattı. Helal etti ya. Değil mi?
Hı.
Kamera çekiyor, Türkiye dinliyor.
içinde evler.
Tüm güzelliğiyle Ambaryanlı.
Acayip ya.
Ama biz onu yaşadığımız için anı olarak atmıştım önce.
Ha. Andı ya.
Sonra birkaç kişi daha attı.
Şura iyi de orada güneş şimdi de ona.
Tamam.
Bugün Mahmut emmimin malikanesindeyiz.
Hayır,
Amcaoğluna aynı yerdeler. Mahmut emmi bize çay döküyor. Kolay gelsin emmi.
Hoş geldiniz delikanlı, sefa geldiniz.
Ne var ne yok, nasıl gidiyor Ambaryan'da hayat?
Başkasına da lazım olsun.
Ambaryan'da güzel abi.
Kimde sandalye?
Ambaryan'ın gerçekten güzel, yaşanacak bir yer. Hava serin.
Kimde sandalye yok? Al da.
Yaşamak bizim için bu yaştan sonra bizim için çok iyi, güzel geliyor bize.
Onu oturma bırak onu çekme.
Senin evde çok güzel yerde. Allah güle güle oturma nasip etsin.
Amin cümlemize.
Sen demiş alışmışsın
Biz de ara ara işte gelip gelip böyle oturuyoruz.
demişim sen. Cinceyken demişim.
Cümbür cemaat bugün buradayız.
Maşallah maşallah. Sebzesi yiyor.
Şey, sehpamız.
on iki buraya yaptı. Neyse bir bakın da olmasa ya burada içeride orada.
Yiyorduk.
Bu gördüğünüz tütün bahçesi.
Şeyin dibindeki basanın yiyorduk,
O içtiğiniz sigaranın şu an kırılmaya yakın olmuş.
yiyorduk. Tutuyordu halamla. Yemeği de yiyorduk. Halam biz ekmeği öyle şeyleri
Yok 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 yok.
Ben tütün bahçesi şey tarlası görmedim diyenlere de tütün tarlası.
üstünü sattı mıydı altına böyle götürürdü. Çiftlerine falan olmazdı.
Ha.
Ne biçim çocuklarmış
Adam.
Allah razı olsun.
Salyangoz çıkmış yukarı.
Çabuk verilmişsin demek ki.
Ya halam Bafra'da
Yine aynı bahçelerin üzeri çam ormanları.
Bafra Bafra'da çok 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 şekerler gördü, sigortalar gördü. Yani.
Şimdi de hemen başladı al bana, al bana enişte dedi.
Doğanın içinde evler. Çok güzel. Havası temiz.
Yarın kalkta telefonlaşıyor.
Suyu bedava.
Ne yapıyorsun diye kutçaların, kutçaların diye sülalenin geliyordu, ne yapıyor diye.
Gördün mü şimdi?
Eski adı Ambaryanlı, ben, şimdiki adı Bengü Köyü olan Ambaryanlımızı şöyle içinden arı teyzemlere doğru bir yol alalım.
Evinde göster.
Heh. Burası benim çok hoşuma gitti. Şu, şu arabaların bulunduğu yer olsun, bura olsun.
Köyün yeni yeri. Ev yapıyor orada şey Mehmet.
He.
Köyün yeni yeri burası. Bu,
İyi yapmış adam ya. Güzel olmuş.
burada da benim köy köy konağı yapmış. Aşev olarak kullanılıyor da.
Bengü Mahallesi köy konağı burası. Yeni yapıldı. Şu an faaliyete geçti. Bütün cemiyetler burada düzenleniyor. Gerçekten güzel olmuş. Emeğe geçenlere herkese sonsuz teşekkürler.
Tokatlamasan o da olur sen çocuğu han.
Çan çan.
Musluk var aşağıda, oradan uğraşma.
Ben de şunu çekmeye çalışıyorum ama.
Buranın suyu, suyu bolluğu.
Ayaklar görmedi hemen oradan. Var fidanlarımıza suladım.
Şara şara akan bedava.
Şeker gibi olan yerde var mı? Çok muydu orada da zor abdest aldı. Biliyorlar, biliyorum da. Yarın akşam geleceğim, yarın akşam Allah'ın izniyle. Ben de istedim, gelin yiyorum. Gelin mi kişi ne bileyim. O böyle böyle. Kaçmış gibi, kaçıp yatmış gibi. Sen orada gel ha görmedim. Görmedim. Hiçbirini görmedim Mustafa'yı, Telefonu. Görmedin mi? Görmedim, görmedim. Dün gördük, geldiler buraya. Ben gördüm. Ben gördüm. Bir bir yere geçmedim.
Köyümüzün çayı.
Ha. Ha, hısım büyüdü.
Patos.
He? Ya Mehmet'in telefonu çekmiyor.
Niye ben kalkmadım ya kızım çatladı çatladı. Orada. Nasıl buradan geçmedi?
Evet, sen Bafra'ya gitmiyor musun?
Benim bunlar vardan geldim buradan Mehmet.
Onlar geldiler bir daha gitti.
Bakalım şöyle git.
Teyzem o evine doğru gidiyoruz.
Zamanı zamanına gittiler herhalde, yok.
Ha,
Pezi pancarlarına bak.